Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Bloxburg'da karşınızdayım. Yani 170K'lık araba alacağım ve yanımda Tuncer var ama konuşamayacak, arka plan müsait değil. Neyse. 1 saat 50 dakikadır kasıyorum gördüğünüz gibi. 48.000 birikti. Evimi arabamı sattım. 90.000 birikti. 170K yapacağım. Bilmiyorum. 2 günümü alabilir yani. Bugün daha kasmayacağım, 50K yapıp yarın devam edeceğim videoyu. Şimdi başlatmak isterim. Bunu da videoyu neden çevirmeyeyim dedim. 170K'lık araba alacağım. Evim olmayacak. Evi de başka bir videoda yaparım. Yani Tuncer'e zaten 3 katlı ev yapacağız yarın. Onun videosunu da izleyebilirsiniz onun kanalından ama bugün değil. Yani yarın falan gelir. Bu video attığımdan öbür gün falan gelir videosu diye tahmin ediyorum. Neyse 49K oldu bu arada. 50K olacak şimdi. Sonra da videoyu durduracağım. Öbür gün geri geleceğim. Yani 170K'lık arabayı alınca da bir tur atarız böyle şehirde. Yani merak ediyorum nasıl bir şey. 170K'lık arabayı bilmeyenler olabilir. Şu shopta varsa gösteririm. Bakayım. Yok yok, orada yok. Orada fakir arabaları var. <laughs> Neyse gösteririm arkadaşlar onu da. Zaten videonun sonuna direkt alırsanız görürsünüz. Ben 10 dakikaya tamamlamak için böyle kastığım yerleri de göstereceğim yani. 10 dakikaya tamamlayınca zaten direkt bitireceğim videoyu. <laughs> Neyse şöyle şu adamı da satalım. Bir dakika, work'e tıkla. Evet, 49.190 200 var diyelim. 600'e çıkıyor. Gördüğünüz gibi 400 ile 300 arası geliyor ama genel olarak 400 geliyor. Yani 15 level olarak süper. Bu arada 14 levelin birinci kısmındaydım. 15 level oldum, 77 tecrübe puanı kastım sonra da. Yani bayağı işsiz gibi. Neyse. O zaman son satışımız bu. Yani bunu da yapınca 50K oluyor diye tahmin ediyorum. Hemen satalım. Evet, satalım şöyle. Sattım. 50K oldu. Hemen bitirelim ve paramızı alalım. 50K geldi. 140K oldu arkadaşlar. Yani 140 bin. <laughs> Şu anda 140 binim var. Son kaç K kalmış oluyor? 30. Aynen 30 oluyor. 30K'da yarın kasacağım arkadaşlar. Neyse o zaman yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi 20K daha kastım. 150K var ve 20K daha kastım. Yani son bir siparişim var şu anda. Bu siparişi de tamamlayınca bir dakika. Aslında olmuş da olabilir, bir dakika. Yok yok, olmamış. 7 lira eksiğim var. <laughs> Neyse şu siparişi de verelim, sonra gidip arabayı alalım. Çünkü bayağıdır çalışıyorum. Yani gördüğünüz gibi 43 dakika, bir de artı bunu kasmak için zaten artı 5 saat falan uğraştım yani. Tam 5 saat 4 saat falan vardır ama rahat arkadaşlar yani. 50K'yı arkadaşlar 2 saatte kasıyorum. Düşünün yani.
Aynen 6 saat oluyor arkadaşlar yani 150k için. 6 saat 40 dakika boyunca çalıştım arkadaşlar. Bu video için yani ne kadar uğraştığımı anlıyorsunuzdur. Neyse. <laughs> Şimdi end shift diyelim ve 170k. Şimdi o zaman go to house diyelim, bir dakika. Go to house. Evet arkadaşlar, evime ışınlandım. Şimdi evime ışınlanmam uzun sürdü bu arada. İnternet kötü galiba, bilmiyorum. Neyse. Şöyle build diyelim. Wishlist diyelim. Alıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. 6 saat senin emeği. Ben 6 saat diyeceğim arkadaşlar. Speed 68 diyor. En hızlı araba bu galiba. Bir dakika. Yok yok, bunlardan daha hızlısı vardır herhalde. Yok. Evet, oyunun en hızlı arabası. En iyi demeyeyim ama en hızlı arabasını alıyorum. Ve en şekil ikinci arabası, en şekili bu bence. Neyse alıyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Şunu alacağım birazdan. Aldım. <laughs> Şu an cidden aldım. Şu an şoktayım. Evimizin değerine bakarsak şöyle arkadaşlar. Bir dakika, sıfır olmaması. Ha, 170 bin, evet. Evimin değeri 170 bin. Ev yok ortada ama neyse. Çaktırmayalım. Bir dakika, şunu respawn yapmam lazım. Bir dakika, şunu bir bileyim. Ha, respawn kendinden oldu galiba. Aynen. Şimdi build moda geçelim. Resim. Yani boyayalım arabamızı. Siyah bence güzel gider buna. Siyah ve şuraları beyaz olsun. Aynen. Buraları böyle güzel. Tamam, süper oldu. Aynen. Şimdi bir tur atarız arkadaşlar bunda. Bir turumuz yok mudur? 6 saate değdim diye sorarsanız hayır değmedi. Sakın siz de yapmayın yani. <laughs> Yemin ederim değmedi. Ama şekil mi? Bayağı şekil. Onu söyleyeyim de. 170k'lık araba aldım be. Vay be. Şimdi birkaç kişiyi çağırıp onlara da diyeceğim bunu, bakalım ne diyecekler. Muhammed'i çağırmayı deneyeyim bakalım. Yani şu anda uyumuyorsa çağırırım aynen. Neyse şimdi oho, yalnız baya baya şekil yani. Baksanıza şuna. Abi çok şekilim, bir dakika. Bir dakika, şimdi Muhammed çağıracağım da şuraya bir park edeyim. Şöyle en köşeye. Abi çok şekil ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama değmiş gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani bununla güzel roleplay de çekilir ha. Şöyle arabanın önünde <laughs> fakir gibi poz. Neyse ben Muhammed çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Muhammed'in tepkisi. Muhammed gel. Neredesin?
Arkandayım.
Bir dakika, kırmızı arabamı alacağım.
Ya oğlum ben istesem bunu 2 saatte de yaparım yani.
Ben çok münafık.
1 saatte yaparım hatta. 184K param var. Ya çok büyütecek bir şey değil bu.
Evet, Muhammed'in tepkisi kötü oldu dedim arkadaşlar ben size. Muhammed çünkü zengin zaten. Yani <laughs> ama arabası Muhammed ne?
Bir de oğlum sen bu oyunu çok oynamıyorsun ki. Sen şimdi niye böyle bir tane araba aldın?
Kanka 6 saat. 6 saat uğraştım bunun için.
Kaç level oldun peki pizzacıda?
Ha?
Pizzacıda kaç level oldun?
Bakayım bir dakika. Work. 15 levelim, 16 olmama çok az kalmış. Neyse, senin evine gidelim.
<laughs> Ben 20'yim.
Hadi.
Sen ev yapmadın mı oğlum kendine?
Hayır.
Ev içinde kendine para kas.
300 liram var.
İyi. Yersin işte o parayı. <laughs> Bence gayet güzel bir para.
Evet, Muhammed'in evini de şöyle göstereyim. Muhammed. Evet, videoyu beğenmişsinizdir.
Videoda mesaj geldi.
Hoşçakalın, bay bay.